Kur'an'dan Damlalar. Gör. Gönül gözün ile seyret, suretten geç, perdesiz gör. Tenden cana sirayet et, cümle tenin ardını gör. Baki olan yalnız haktır. Ona teslim ol da anla. Ölüm diye bir şey yoktur. Tende canı gör de anla. Eşya diye sakın bakma. Suret görme, aslını gör. Vücut sana ait sanma. Vücut şehrin zatını gör. Dünya mülkü gelir geçer. Geçmez olan kimdir anla. Edep sana kapı açar. Cümle seste hakkı dinle. Dost yüzünü cemal eyle. Cümle yönde hep onu gör. Gece gündüz ondan söyle. Cümle canda cananı gör.